Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Şimdi benim bu Astra J'deki Android cihazım e, Avgo marka. Avgo'nun bir modeli ama hatırlayamıyorum şu an tam olarak. beş yüz yedi falan olabilir. E, Android on nokta bir yüklü üzerinde. E, bunda şöyle bir sıkıntım var benim. Şu üstte dış ortam sıcaklığını göstermiyor arkadaşlar, bakın. Şu üstteki kısımda dış ortam sıcaklığını henüz bulamadım. Nasıl getirildiğini, öyle bir özelliği var mı yok mu onu bir türlü bulamadım. Şimdi bu ayarlarla oynarken e, ne oldu? Bizim bu ekran, bakın açıyorum, görmüş olduğunuz gibi Çince'ye döndü. Bunu ayarlarla oynarken yaptık. Bunu geri tekrar düzeltemedim. Sağdan soldan yardım istedim. Ee, kimse yardımcı olamadı. Yani e, daha önce başımıza gelmiş yine böyle bir şey. Bu cihaz takılırken e, yine dil böyle değişmişti. Eski cihazın eski ekrana taktığımızda düzelmişti. Türkçe'ye dönmüştü. E, şimdi biz bunu e, ne yapalım? Bayağı kurcaladım ben bunu. E, fark ettim ki burada araç ayarları içerisinde e, araç ayarları araç ayarla diyelim şuradan. Şöyle bakın, şu araç ayarları içerisinde en altta dil seçenekleri var. Dil seçeneklerinde bizim Türk İş dili var. Nerede? Türkçe nerede? Burada bakın. Türkçe'ye tıklıyorum. Bakın burası ne oluyor? Arapça oluyor. Geliyorum buradan tekrardan buraya. İngilizce olsun diyorum. İngilizceye tıklıyorum. Tamam, İngiliz tıklıyorum. Burası Çince, değişik bir yazı oluyor. Hal alıyor. Şimdi anladım ki bu yazılım yapan arkadaş e, dilleri farklı kodlamış. İsimlerini farklı yanlış. Yanlış yazmış yani buraya. Kurcalarken kurcalarken bizim dilin bakın Kore yazıyor. Kore'ye tıkladığım zaman bizim ana ekrandaki dil oluyor Türkçe. Bunu bu şekilde çözmüş oldum arkadaşlar. Ee, başına böyle bir iş gelen olursa eğer hiç cihazı sökmeden oradaki dilleri tek tek e, kurcalayarak bulabilir. Ha, şu konuda da bana yardımcı olabilirseniz eğer arkadaşlar, şu üst kısma bakın, şu üst kısma dış ortam sıcaklığını getiremiyorum bir türlü. Ee, onu da ancak şöyle buradan şey çevirdiğim zaman klima, e, şuraya açalım bir klimayı. Bakın mesela şu an sıfır sıfır diyor. Ee, şurada gösteriyor. Dış ortam sıcaklığı burada var. Onda sıkıntı yok. E, ama ben bu sıcaklığı ana ekrana getiremiyorum şuraya. Şunu kısalım tekrardan şöyle. Bakın bu şu ana ekrana getiremiyorum. Sıkıntım, asıl sıkıntım benim o. Ee, bu arada dil seçeneklerini de öğrenmiş olduk. Eğer başına böyle bir şey gelen olursa arkadaşlar, e, bunu mutlaka denesin. E, ya şimdilik bu kadar bakalım. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.